Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu video bilgi paylaşımlarını kanalıma yükleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir buradaki paylaşımlarım. Her defasında söylüyorum. Ben burada hedef belirtmiyorum. Al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Kendim grafik nasıl çizilir eğitimlerimi yaptığım paylaşımlarla bilgilendirme yapıyorum. En azından kendimi test etmiş oluyorum. Yasal uyarıyı okuduğunuzu ümit ediyorum ve bilgi paylaşımıma geçiyorum. TSGYO, TSKB gayrimenkul. Evet. Böyle baktığımız zaman stop noktaları 5.47 ve 5.40. Şimdi 5.47 ve 5.40 çok yakın gibi görünmesine rağmen çektiğim destek trendlerinde 5.47 yaparsa şöyle bir kanal içerisinde gider. 5.40 yaparsa bu sefer şöyle bir kanal içerisinde gider. Düşene girmiş olabilir. O yüzden ilk stop noktası ben 5.47 olarak belirledim kendim. 6.32 üzerine kapanış yapması lazım. Yani şu direnç noktalarını geçmesi lazım. Bu direnç trendini geçmesi lazım. Bunu geçmesi için 6.32 üzeri kapanış yapması lazım. Birkaç gün içerisinde eğer bu 6.32 direncini geçerse daha sonra 6.64 direnç noktasına gelir. 6.64 üzerini geçerse burada bir sonraki kanal oluşturmak isteyebilecektir. Öyle bir kanal oluşturduğunu farz edersek de nasıl bir kanal oluşturur kendisine? Şöyle bir kanal oluşturabilir. Nereye gitti? Şöyle yapalım. Bunu ben buradan alayım. Şuraya koyayım. Hiç karışmasın. Bunu da alayım şöyle. Yani şöyle bir kanal oluşturup işte burada 9.70'li fiyatlara gitmek isteyebilir. Şöyle alalım geri. Çok gittik. İleri alalım. Evet. Ama burada bizim dikkat edeceğimiz şeyler 5.47 altında kapanış yapmaması lazım. Ve yükseliş trendinde bir sonraki kanala geçmesi için de 6.32 ve 6.44 dirençlerini geçmesi lazım. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.